Afoya. Aferin ha.
Aferin Mert. Niksar Ortaokulu'nun gençleri son antrenman maçını yapıyorlar. Haftaya okullar açılıyor ve okullar arası maç başlayacak. Okulların şampiyonları
Ortalar.
birbiriyle maç yapacaklar.
Emir Deniz boş aç oyunu.
Şimdi antrenmandalar. Evet, Emirhan'dan hatalı bir pas. Oo. Evet, Ahmet'ten de hatalı. Evet, Ayaz. Az önce bir gol atmıştı. Evet, Emirhan sağlam durdurdu.
Gel. Bu yana, bu yana dön.
Evet, Atahan. Güzel bir pas Atahan'dan. Çok güzel.
Offside, offside. Nasıl yok lan?
Offside olmasaydı çok güzel.
Hocam net offside, net offside.
Offside. Bu yana bak diyorum hala. Oraya atıyorsunuz ya.
Atahan, atarken dikkat et offside mi değil mi diye.
En son oyuncu o zaten oğlum.
Bak, harika bir pastı ama offside olmamalıydı.
Adam yok ya. Bas kaleye.
Olacak, güzel.
Düşünme orada daha orada. Şey yapma kale kale hep kale.
Evet, Ömer Hoca takımını çalıştırıyor.
Lan şu sizin ipçiklerinizden, bağcıklarınızdan başlayacağım ha. Allah Allah. Haydi oyna oğlum oyna.
Ahmet orta açabilecek mi?
Mesut'a dön. Mesut'a dön, Mesut'a dön. Evet. Hadi Mesut ortala.
Evet, Mesut. Açtı mı? Evet, Ahmet'ten bir gol daha.
Aferin Mesut. Mesut iyi bir futbolcu olacak ha. Vallahi Mesut çok güzel futbolcu olacak.
Evet.
Aferin. Ayaz koş lan. Oğlum ya bu yana bir adam verirsin.
Aç oyunu.
Al geç al. Bak kaleci mi değişti ya?
Mesut destek. Mesut destek.
Ahmet'e ulaşacak mı? Evet. Ahmet'e güzel bir pas geldi.
Geri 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 Mesut. Mesut. Ya oğlum. La Mesut'a ver, sen gir içeri oğlum ya. Niye böyle orayı güçsüz bıraktınız ya? Bir oyuncudan oyun oynuyorsunuz ya.
Evet.
Aferin.
14 numara Mesut. Değil mi?
Hı hı. Evet.
El el.
Evet.
Yo Emirhan duran toplara Emirhan vursun. Arkadan bu duran toplara Emirhan. Dibine vur yine vur. Evet. Lan ne oğlum? Yavaş sakin sakin sakin. Evet. Evet destek ver oğlum, git hemen Emirhan git.
At bir aferin. Çek vur.
Evet.
İşte
Ayaz Cengizhan.
Ayaz. Kaçan bir gol. Atahan. Atahan'dan güzel bir gol. Evet.
Gol mü?
Gol.
Ha. Kim attı?
Sen de durma. Topu git öne doğru. Ayaz, Ayaz. Ayaz bu yana gel. Ayaz bu yana gel. Gel oğlum gel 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 gel. Kendin gel. Ayaz'ın boşluğunu aç.
At git at git evet.
Geç kaldım, geç kaldım, geç geç geç. Ayaz sen de verdin pası, baksana hala doğru.
Mesut nasıl kullanacağını biliyorsun. Cengiz Cengiz. Arka bak arka.
Bak üçünüz de yan yanasınız bak. Üçünüz de yan yanasınız. Haydi.
Gitti.
Galatasaray maçında sana pas verecek, dinlenecek biraz. O yer arayacak. Belki o yer arayacak. Doğukan. Oğlum. Topu izlemeyeceğiz yani. Attıktan sonra seyirci olmayacağız yani. Oyun.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Senin kalesine sok. Oğlum köşe köşe köşe. Cengiz Ahmet gel. Gel gel sen vuracaksın. Vur. Kaleye içine doldur hadi. Oğlum kalecinin önünü ki. Bak direğe tutun.
Ahmet korner
Kaleye indir oğlum. Kale.
kullanıyor. Bakayım kaldırabilecek mi ortaya kadar?
Hadi bakayım.
Evet, çok güzeldi. Evet. Ahmet ne yaptın?
Hadi açılın. Açılın. Emirhan aferin oğlum. Ama yerini kaybetti Emirhan. Açıl lan, bekleme Hamza. Çok iyi.
Çok güzel, çok güzel. Evet, Mesut'tan güzel bir ortaydı.
Kaleciler kim var başka burada kaleci?
Evet, bir
Volkan var ya.
ha
Tam oyuncu da kaleci yapamıyor.
Evet, bir penaltı kazandı. Ayaz kullanıyor. Evet.
Faul. Faul, faul. Yere doğru.
Evet, güzel bir gol.
Offside, offside.
You ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Round one.